Cumhurbaşkanı Erdoğan kabine toplantısı sonrası yeni normalleşme kararıyla ilgili açıklamalarda bulundu. Peki bu açıklamayı esnaf nasıl değerlendiriyor? Mikrofonlarımızı esnafa uzatıyoruz.
Ya şöyle, şimdi normalde biz zaten 3 aydır genellikle biz perişan olduk. Yani kısıtlamadan dolayı ben kendim çalışanım. Toplam olarak 3 ay zarfında çalıştığım gün sayısı 30 gün. Yalnız kısıtlama kalkmış olursa bizim açımızdan gerçekten çok süper olacak. Hem işveren açısından hem de çalışan açısından olacak. Şimdi 7'den 7'ye diyor mesela başkanımız, Cumhurbaşkanımız. Zaten bizim normalde akşam servisimiz saat 8'de başlıyor. Şimdi normalde mesela kalkıp da yani 7'de ben ne verimli olabilirim? Mesela normalde saat 7 normal. Saat 7 normal, yani ben ona hiçbir şey demiyorum. Mesela gece saat 10'a kadar olmuş olsaydı bence daha iyi bir faktör olmuş olurdu. Abicim şimdi benim normalde servisim saat 8'e kadar 9'a kadar devam ediyor. 9'a kadar devam ediyorsa elimde olan müşteri de kaybetmiş oluyorum.
Yani zaten 12'ye kadar insanlar dışarı çıkmıyor. 12'den sonra saat 7 oldu mu kapanıyor yani. Bir anlamı yok yani. Yeterli değil abi yani yeterli değil. Millet de biraz dikkat etmesi gerekiyor yani.
Vallahi abi normalde bizim saat 4'te işimiz başlıyordu. Saat 12'ye kadar çalışıyordu. Şimdi saat 7'den kapatıyoruz. Zaten saat 7'de bizim işimiz başlıyor. Bizim gençler geliyor. Zaten şu an zaten görüyorsun zaten iş yoktur. Zaten koronadan dolayı kahveler kapatıldı. Zaten perişan oldu. Yani bizim gayemiz abi bu komple serbest olmasıdır. Gayemiz müşterilerimiz yeniden gelmesidir. Çünkü bizim müşteriler de koronadan dolayı korkuyor, gelmiyor kahveye. Zaten sattığımız çay 10 tane 20 tane çaydır, 30 tane çaydır. O da zorla ekmeğimizi kazanıyoruz, eve ekmek götürüyoruz. Yani gayemiz abi bir an önce yasaklar kalksın. Yani biz ekmeğimize bakalım en azından. Yani bizim gayemiz abi şu an diyor ki 7'de açılacağız, 7'de kapanacak. Ya abi zaten bizim 7'de kapansa müşteri kalmıyor ki bize.
Esnaf yeni normalleşme kararını olumlu bulsa da saatlerin biraz daha ileriye alınmasını istiyor.
Şöyle yani bu saatte biraz sıkıntılıdır. Yani en azından saat 10'a kadar 11'e kadar olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü şu anda saat sabah 7, akşam 7 yetersizdir yani bizim şeyimize göre yani. Çünkü akşam servisi de var. Sadece gündüz servisi yani kurtarmak biraz sıkıntı olur. Tabii gereken mesafe şeylerimizi her şeyi yapmışık. HES kodu yapıyoruz, onu gerekeni yapıyoruz. Yalnız bize bu saatte bir sıkıntı var yani. En azından 10 olması lazım yani.
Çünkü dün 15 günde bir açıklama yapacak.
Çünkü saatte millet çok herkes şikayet etti.
Bir esnaf olarak 4 aylık kapalı olan bir esnaf yeni açıldığı zaman Rabbime şükür, Rabbim bir daha şey olmasın inşallah. Kapatmayı nasip etmesin inşallah. Hep böyle açık kalmamızı nasip etsin. Saat 7'den 7'ye kadardır. Buna da şükür. 4 ay kapalı kaldık. Kötü süreçler geçirdik. İnşallah bir daha öyle olmaz. İnşallah daima hep sağlıklı bir şekilde işimize gücümüze bakarız.
Böyle olsa, her yer açılsa güzel olur inşallah Allah'ın izniyle. Şimdi tam kendimizi toparlamıyor. Saat 7 olduğu zaman hemen kapansa ne anladık? Ha şimdi burası mesela bir tek servistir. Ha şimdi boşalttığı zaman saat 7 olduğu zaman kapattığı zaman yani biz o kadar faydalanmıyoruz. Gerçekten zor olur. Yani saat 9-10 olsaydı daha güzel olacaktı.
Çok sağ ol. İsim neydi?
Şu an saatler iyi, saatler sıkıntı yok. Ama bunu halka da biraz yansıtması lazım devletin. Ben burada bir işletmeci sese bana biraz destek çıkması lazım. 7 günlük elektrik faturası geçmiş 2000 TL. Bunu da lütfen yayınlanmasını da istiyorum. Bugün elektriğim kapandı.
Ama sabah 7, akşam 7 bizim için uygun değil bu saatler. Niye uygun değil? Çünkü bu handır. Handa gece 12'ye kadar 1'e kadar insanlar oturuyor. Yani şimdi, tabii ki şimdi yeni normalleşme olduğu için inşallah Allah'ın izniyle oyunda bir aya 15-20 gün oyunda düzeltirler.
Şimdi hiç yoktan iyi olduğunu zaten görüyoruz. Şimdi tam kapalı olmasındansa tabii ki de yani bu duruma razıyız. Bu zaten şeyin belirtisidir yani mesela daha iyi olacağının belirtisidir inşallah. Yani tabii her şey tabii Allah'ın sayesinde oluyor. Temelimiz eski halimize geri dönmektir yani.
Mikrofonlarımızı esnafa uzattık. Esnaf alınan kararların yeterli olmadığını söylüyor.